Sesli Şifa kanalına hoş geldiniz. Uyku, insanların gelişmesi ve dinlenmesi için gerekli olan bir şeydir. Bilindiği üzere bazı hastalıklar uykusuzluktan dolayı oluşabiliyor. Bu hastalıklardan korunmak için insanların belirli bir zaman uyuması gerekiyor. Bazı çay çeşitleri uyku konusunda tedavi olarak kullanılıyor. Geceleri uyuyamayan kişiler bu çayları tüketerek daha verimli bir şekilde uyuyabiliyor. Uykusuzluğa neden olan birçok etken vardır. Bu etkenler eğer ciddi bir hastalıklardan dolayı değilse bu çaylarla uyku sorunları ortadan kaldırılabilir. Her çayın kendi içerisinde farklı bir özelliği bulunur. Gündelik hayatta tüketilen siyah çayların uyku kaçırdığı uzmanlar tarafından bildiriliyor. Fakat bazı çay türleri bu durumun tam tersini gerçekleştiriyor. Uyku problemi yaşayan kişiler uyku yapan çayları tüketerek güzel bir şekilde uyuyabiliyor. Uyumadan önce içilecek olan bu çaylar kişilerin en iyi şekilde uyumasını sağlıyor. Bilinen ve tüketilen bazı uyku çayları şu şekildedir. Melisa çayı, nane, rezene, şerbetçi otu çayı, ıhlamur, papatya, kedi otu kökü çayı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sesli şifada kalın.